Zürafa sohbetlerine hoş geldiniz. Özgürlüğe Giden Yol Matrisinde Duygularına Sahip Çıkmak bölümünü bugün dilimiz döndüğünce, gönlümüz yettiğince, kalbimiz açıldığınca konuşacağız.
Evet. Şimdi biraz önce Deniz'e şey diyordum, zorlanıyorum ya ben <laughs> bunda diyordum. Ay şimdi çok yakında bir şey oldu Deniz. Bir arkadaşımla ilgili. Onu paylaşayım. Bana kendisiyle olan ilgili bir önemli bilgiyi bana söylemedi. Ve ben bu bilgiyi başkalarından duydum. O kadar şaşırdım ki yani inanmak istemedim. Yani doğru değildir çünkü bana söylerdi bu bilgiyi. Neden benden sakladı acaba diye böyle kırıldım, üzüldüm, kızdım. Allah'ım yarabbim, arama mesafe koymak istedim. Yani konuşmak istemedim. Çok büyük böyle bir hayal kırıklığı yaşadım. Ondan sonra ve onu duymak da istemedim yani hiçbir şekilde. Şimdi şu anda yani görünen şey, bu arkadaşım bana bir şey yaptı ve ben içimde bunları yaşıyorum. Onun yüzünden bu hale geldim diye düşünüyorum. Bu da çok doğal bir şey belki de. Yani birisi beni tetikledi. Ben de bir takım duygular duyuyorum. Fakat hep Marshall'ın dediği gibi başkalarının yaptıkları duygularının tetikleyicisi olabilir ama sebebi değil diyor Marshall. Yani bunu fark etmek çok önemli bir şey. Yani daha önce benim hep böyle suçlamayla geçtim. İşte senin yüzünden ben böyle hissediyorum, senin şeyinden böyle hissediyorum diye. Burada oturup kaldığım zaman, kendimle bağlantıda kaldığım zaman, oradaki karşılanmayan ihtiyaçlarımı fark ettiğim zaman, evet bunlar benim duygularım ve ben bunları karşılayamadım bu arkadaşlıkla ilgili. Ve bir sürü şey geldi aklıma. İlk önce işte dedim ki ne biçim arkadaş bu? Kendimi yakın zannediyordum. İşte ben onun her şeyine koşuyorum. Onun bana davranışına baktı. İlk önce böyle bir karşı tarafı suçlama oldu. Sonra kendimi suçladım. Böyle sırasıyla işte acaba işte ben yeterince ona yakın değil miyim veya niye benden böyle şey yaptı? Aptal Canan, sen kendini onun için çok önemli hissettin ama bak gördün mü değil misin? Yani oralara gittim.
Hatta şunu da yaptım ki ben bunu böyle bir şey de başkalarına da anlatıp kendimi haklı olduğuma inandırmakla ilgili böyle bir stratejim de var. Bak biliyor musun böyle böyle yaptı. Sen de diyeceksin ki bana evet Canan haklısın. <laughs> Böyle şey yapılır mı? Bunlara da gittim fark ettim. Bu çok bildiğim bir strateji yani burada haklılığımın teyidi gibi bir şey. Sonra bu üzerinden bir hafta falan geçti. Şu anda biraz daha sakinim. Kendime bol bol empati verdim. Ve geldiğim noktada büyük bir şükran var. Çünkü fark ettiğim şey, ya benim için ne kadar önemli arkadaşlıkta şeffaflık, güven, samimiyet, yakınlık, dahil olmak, aidiyet. Ay ne kadar yani şey var ve ben bunları illa bu arkadaşımdan karşılamak zorunda değilim ve çok şükür ki başka kaynaklarım var. Orada da gene yasım da var yani bunları bu arkadaşımla karşılayamadım ama ben bunları başka arkadaşlarımla zaten karşılıyorum. Ve burada fark ettiğim şey kendime zaman vermek bana iyi geldi, kendime empati vermek iyi geldi. Hatta ilk defa yani yazı yazmayı hiç sevmem, bu konuda yazdım, yazdıklarımı okudum. Çünkü bana böyle bir deneysel bir şey geldi. Çünkü uzun zamandır böyle büyük bir hayal kırıklığı yaşamamıştım. Yani duygularımın tetikleyicisi kesinlikle o arkadaşım ama sebebi o değil gerçekten.
Hı hı.
Yani bunu fark etmek çok çok değişik bir şey. Burada böyle ben çok inkardaydım bu konuda, şiddetsiz iletişimi öğrenmeye başladım ama bana bunları yaptı diye. Şimdi onu işte içselleştirdikçe bunun ne kadar değerli bir şey olduğunu görebiliyorum. Ben de böyle bir şeyler canlı.
Hı hı. Şöyle anlıyorum. Yakın zamanda galiba, değil mi? Bir arkadaşın kendisi için çok önemli bir konuyu seninle paylaşmadı, bir bilgiyi paylaşmadı ve sen başkalarından duydun.
Hı hı.
Bunları duyduğunda da kendin tetiklendiğini söyledin. Tetiklendin ve bunu bana nasıl yapar? Nasıl bir arkadaş? Bu gibi düşünceler geldi ve bu düşünceler geldiğinde hayal kırıklığı ve üzüntü duydun diye anlıyorum. Sonra kendine empati verdiğinde de senin için arkadaşlık, yakınlık, şeffaflık, güven gibi ihtiyaçların yani o eylemle bu ihtiyaçların karşılanmadığı için Bir tarafında da şükran <laughs> duydun.
Evet, yani bu ihtiyaçların güzelliğiyle şükran duydum. Ne kadar güzel.
Evet, ihtiyaçların güzelliğiyle şükran. Biraz garip bir cümle oldu benimki.
Evet. Yani o kadar güzel ki bunlar.
Evet.
Yani onların böyle görmek bana böyle canlandırdı beni. Ve anca şimdi yani bir hafta geçtikten sonra şimdi ben artık merak ediyorum. Acaba ona ne oldu da ona haber vermedi. Ay bu da böyle üzüyor beni ya. Bir hafta boyu yani bana zaman, ben böyle bazı zamansız halledemiyorum. Her şeye zamana <laughs> ihtiyacım var.
Şimdi çok kırılgan bir yer galiba senin için. Çünkü böyle sesin titrediğini, gözlerinde bir şey gördüm. Böyle gözün doluyor gibi geldi. Şimdi bunca kendime, bir hafta kendime empati verdikten sonra ancak merak ediyorum. Acaba onda ne oldu? Ve ben ne paylaşmadım?
Evet.
Soracak mısın onu?
Soracağım. Soracağım fakat ya ben bu WhatsApp mesajlaşmasından çok kötüyüm. Ve yüz yüze konuşmak istiyorum. O da uzak bir ülkede yaşıyor. Buradaydı, uzak bir ülkede yaşıyor. Yani şey istiyorum ki yani hakikaten göz göze bakabileceğim bir Zoom olsun, bir şey olsun, saatlerimizin uyuştuğu bir yerde. Sadece mesaj attım ona. Yani seninle bu konuyu konuşmak istiyorum diye. Çünkü onda böyle, o da bir şeyler yaşıyor muhakkak. Onu da gözetmek istedim. Bir ara konuşalım diye. Bu da çok sevineceğini falan söyledi. Yani o durumda kaldık şu anda.
İlk adımı da attın.
Attım, evet, evet.
Evet, yani kendine empati verdikten sonra durmadın, ihtiyaçlarını karşılamak için bir bağlantı ricasıyla devam ediyorsun.
Evet.
Ah, şimdi duygularına sahip çıkmayı konuşurken hatırladın bunu ve çok da senin için özel bir şey anlattın. O yüzden böyle dikkatli olmak, sana özen göstermek, yani özen çok canlı içimde. O yüzden hani fazla gelen bir şey olursa beni keser misin?
Tabii.
Teşekkür ederim. Anlattığın, şimdi ben şeye bakıyorum. Matris'te duygularına sahip çıkmanın yetkin, bütünleşik, yani bu en ileri <laughs> seviyesine bakıyorum nedir diye. Duygusal deneyimlerin ihtiyaçların durumundan ve düşüncelerin niteliğinden doğduğu anlayışıyla yaşar diyor.
Bu tanım çok böyle içimde oturtuyor benim. Çünkü Marshall Rosenberg, hani giriş seminerlerinde de sık sık tekrarlıyoruz, daha sonra da tekrarlıyoruz. Her ne yapıyorsak bir ya da birkaç ihtiyaç karşılıyoruz diyor. Ve ihtiyaçlarımız karşılandığında konforlu duygular, karşılanmadığında konforsuz duygular gelir. Yani senin duygularının nedeni insanların bizzat söylediği, yaptığı şeylerden ziyade karşılanan ya da karşılanmayan ihtiyaçlarındır diyor ki senin örneğinde de arkadaşlıkta şeffaflık, paylaşma, güven, özen, yakınlık, bütün bu ihtiyaçlar çok kıymetli olduğu için ve bu ihtiyaçlar bu eylemle, yani sana eylemsizlikle diyeceğim, sana bu bilginin gelmemesi nedeniyle bu ihtiyaçların karşılanmadığı için çok derin hayal kırıklığı duyduğunu ve üzüntü duyduğunu duydum senden.
Yakınlık.
Şimdi tam da duygusal deneyimlerin ihtiyaçların durumundan kaynaklandığı, doğduğu anlayışı bu. Bir de düşüncelerin niteliğinden oluşur kısmı, düşüncelerin niteliğinden doğar kısmı da çok kıymetli geliyor bana Canan. Çünkü bunu bana nasıl yapar dedim bir ara.
Evet.
O düşünce bunun sana yapıldığına yönelik bir düşünce ve hani o düşünceye baktığım zaman şey mi?
Kişisel alıyorum galiba, değil mi orada çok?
Yo, ben şeyine bakarım, ihtiyacına bakayım diyorum. Kişisel almak değil de bunu bana nasıl yapar diyen birinin çok acısı o. Yani çok acı var herhalde içinde o anda, değil mi? Yani bunu düşündüğünde hangi duygular geliyor sana? Bunu bana nasıl yapar dediğinde.
Çok derin bir hayal kırıklığı var.
Hayal kırıklığı.
Üzüntü.
Hı hı.
Daha sonra kızgınlığa doğru gidiyor.
Değerbilirlik mi özlüyorsun?
Bağlantı galiba.
Bağlantı.
Derin bağlantı.
Samimiyet de var mı burada?
Samimiyet de var, doğru söylüyorsun. Samimiyet de var. Dürüstlük de var. Samimiyet yani ben çok yakın hissettiğim birinin senden bir şey saklaması gibi geliyor bana bu. Belki de öyle başka bir şeyler yaşandı. Bilmiyorum ki. Yani ben içimde bunları yaşadım. Daha <laughs> ne olduğunu ancak soracağım.
Yani herhalde bu benim eski ilişkilerimde de bir şey var Deniz. Yani bu benim eskiden bildiğim bir şey tekrarladı. Anladın mı? Çok çünkü kuvvetli geldi. Biliyorsun ben çok fazla şeye takılma, yani bir tarzım vardır yani. Ama fakat bu beni çok sarstı.
Evet. Çok sarstığını söylerken bile sarsılmanın hissini ben de kendimde görebiliyorum. Yani sarsıldığını duyuyorum, seni görüyorum.
Denge de galiba, yani orada bir alma verme dengesinde de bir şey var. Yani
Bir şey soracağım Canan, bu insanla ilgili yargın ne? Densiz.
Densiz,
Ki başka var mı?
düşüncesiz, düşüncesiz,
Densiz, düşüncesiz,
yani söylemeye utanıyorum ama şurama geliyor. Bencil.
bencil. Hangisi en güçlü?
Ama değil yani, bencil olmadığını da biliyorum ama demek istiyorum nedense.
Bunu aslında duygu sorumluluğuna doğru gidelim. Hani biraz Robert Gonzalez'in ilhamıyla bir yerlere doğru yürürüz belki diye soruyorum. Yapmak ister misin?
Olur.
Bencil mi en güçlü cümle yoksa densiz mi?
Düşüncesiz, düşünce.
Düşüncesiz. O zaman şöyle bir sırtını yaslayıp ayaklarını koyup bütün enerjisiyle birkaç kere tekrarlar mısın şöyle? Kendime diyorum ki düşüncesiz.
Kendime diyorum ki düşüncesiz.
Bütün enerjisiyle birkaç kere tekrarlar mısın? O düşüncesiz gibi.
Kendime diyorum ki o çok düşüncesiz. Kendime diyorum ki o çok bencil. Kendime diyorum ki o çok düşüncesiz. Evet. Kendime diyorum ki o çok düşüncesiz, bencil.
Ne oluyor içinde şu an?
Ay. Ya üzüntü.
Biraz o üzüntüye doğru dikkatini gönderir misin?
Üzüntü.
Nerende?
Tam burada kalbimde.
Kalbinde. Buraya doğru biraz nefes alır mısın?
Şey geliyor Deniz. Seni görmedi, seni düşünmedi, görülmek, özen, böyle şey istiyormuşum galiba. Dahil olmak, yakın olmak.
Biraz o seni görmedi, seni düşünmedi diyen sesle haşır neşir olur musun? Böyle gözünün önüne bir şey geliyor mu, ne oluyorsun? Ya da bir hissi var mı bilmiyorum.
Ben böyle çocukken de sanki bir şeye dahil olmamak gibi. Birileri bir şey konuşuyor ve ben ondan haberim yok. O gruba alınmadım. Dahil edilmedim. Benimle paylaşılmadı.
Bir Canan hatırlıyorsun çocuklukta, gruba dahil edilmiyor. Birileri bir şeyler konuşuyor ama o gruba alınmıyor. O Canan'la biraz böyle içinde görür müsün onu?
Evet.
Kaç yaşında bu Canan?
Canan ilkokula gidiyor. Okulun bahçesinde çocuklar oyun oynuyorlar. Kızlar kendi aralarında bir şeyler fısıldaşıyorlar. Ben tek başımayım. Veya yanımda şimdi rahmetli olan bir arkadaşım var. Erkek arkadaşım Ersin. O, ama kızlar kendi aralarında bir şeyler konuşuyorlar, gülüşüyorlar. Ben de onlara böyle uzaktan bakıyorum. Öyle bir şey gözümde <laughs> canlandı. Ay çok komik. Ay.
O Canan'a böyle biraz daha içinde ağırlar mısın? Şu an yetişkin kimliğinle bir bakar mısın? O Canan ne istiyor?
Dahil olmak istiyor. Hadi Canan sen de gel diyen bir ses istiyor. Aidiyet, birliktelik, arkadaşlık, yakınlık, paylaşma. Paylaşma evet. Paylaşma çok şey geldi şimdi bana. Paylaşma. Ya biliyor musun şöyle bir şey oldu, sana bunu anlatacağım diyen böyle bir heyecan vardır ya. Yakınını hemen ararsın, en sevdiğini. Evet evet. Çok önemli bir şey vardır. Ay Deniz biliyor musun ne geldi başıma diye böyle hevesle ararsın. Ve onu paylaşırsın. O şey, ay şimdi bak bu çok güzel geldi. Bunu bulduğuma teşekkür ederim. Evet ya onu özledim, onu isterdim. Ya böyle bir haber çünkü kutlanacak bir haberi vardı. Ya Canan biliyor musun? Çok güzel bir şey oldu. Böyle böyle. Sen de bunu paylaşmak istedim arkadaşım. Bunu özledim, bunu istedim sadece.
Ay çok güzel. Bunu bulduğuma da çok sevindim şu an. Evet, yakınlık herhalde Deniz, değil mi?
Ya,
Yakınlık.
paylaşma dedin. Ben onu duydum. Yakınlık.
Kutlama yani, kutlamayı paylaşmak. Acını da paylaşabilirsin ama öyle bir yakınsındır ki yani ilk ararsın, aa, böyle böyle bir şey oldu dersin.
Şey istedin herhalde, yani böyle kutlanası bir şey olduğunda aklına gelmek, hatırlanmak.
Evet, aynen.
Evet.
Okulun bahçesinde oyun oynayan kızlar gibi, aa Canan gel beraber oynayalım. Teşekkür ederim ya, çok bunu keşfetmiştim. Böyle bir şeye de şükran duyuyorum ben. <laughs> Çok güzel bir şey çünkü bunu bulabilmek, keşfedebilmek. Sağ ol desteğinle.
Ben teşekkür ederim. Birkaç şey söylemek istiyorum. Duyabilecek durumda mısın?
Olur. Bekliyorum.
Şimdi o ilkokuldaki Canan'ı şöyle içinde, yani odada bir yere oturtsan.
Kucağıma oturtabilirim. Çok tatlı.
Hah, onu soracaktım. Kucağına oturtsan o ve yetişkin olduğunu, artık senin hani yetişkin bir kadın olduğunu hatırlayarak o çocuğa ne dersin?
<laughs> Canancığım, seni seviyorum, seni herkes seviyor demek isterdim. Sarılmak isterdim. Merak etme.
Tamam, sarılalım.
Evet, merak etme. Yalnız değilsin demek isterdim. Yanındayım demek isterdim. Merak etme, buradayım. Kocaman böyle çok tatlı bir şeydi o. <laughs>
Evet, şimdi o çocuğu böyle şefkat gösterdikten sonra gözlemi tekrar hatırlayalım mı birlikte? Hazır olduğunda. Biraz hızlı gittim.
Evet. Bana sıkı sıkı sarılıyorum. Yanındayım demek bana çok iyi geldi. O da bana şunu diyor, ben de senin yanındayım.
<laughs> Peki, o zaman biraz daha kalalım burada. Hakikaten yetişkin olarak o Canan'ı biraz daha ağırlayalım. Yapabiliyor musun? Bana haber ver.
Valla küçük Canan büyük Canan'ı elinden tutup kızların olduğu <laughs> oyun çemberine götürüyor şu an gözümde. Sanki ben bazen yetişkin Canan'la çocuk Canan arasında böyle gidip geliyorum. Kim yetişkin, kim çocuk, onu karıştırıyorum gerçekten. Oh. Şimdi gözümde öyle bir şey var. Yani hem Canan yetişkin olarak hem çocuk Canan beraberce okulun bahçesinde diğer mavi önlüklü kızlarla beraberler. El ele tutuşup Aliye Kilaki diye bir oyun vardı. Onu oynuyorlar. <laughs> Öyle bir yerlere gittim sayende.
Peki küçük Canan'ı sevgiyle bulunduğu zamana, okuluna, oyun bahçesine bırakıp yetişkin kimliğinle, yani ya da onu kalbine alıp hangisi iyi gelirse yetişkin kimliğini hatırlamak üzere şöyle bir nefes alıp versen. Benim aklıma bir şey geliyor da şu an YouTube kaydındayız. Ondan sonra oraya gidelim mi gitmeyelim mi bilmiyorum. Krishnananda ve Amana'nın içimdeki çocuk çalışmasında yaptıkları bir şeyler var. <clears throat>
Yani şu anda bulunduğum yerden şeyim Deniz.
Memnunsun.
Memnunum. Yani evet. Onu görebilmek bana çok iyi geldi. Bu paylaşmayı bulmak ve o küçük Canan'ın eski bir anısına gitmek ve küçük Canan'ı ağırlamak, ona sarılmak, yanındayım demek, onu da bana cevap vermesi ve beraber tekrar oyuna dönmemiz beni böyle acayip rahatlattı ve keyiflendirdi. Yani böyle şeyim, bütün vücudum böyle şey içinde sanki kanlar her taraftan gidip geliyor.
Sevinç.
Sevinç bir şey yapıyor, böyle kanlar kendi içlerinde dans ediyor gibi.
O zaman tamamen kayıt yaptığımız için normalde şu an gel çay içelim diyecek noktadayım. Aynı zamanda kayıt yaptığımız için şeyi hatırlar mısın? İşte bu yakın bir zamanda senin yakın bir arkadaşın bir kutlamasını seninle paylaşmadı. Sen seninle paylaşmadan önce başka birinden duydun.
Başka birilerinden duydum. Evet.
Ya da daha da gözlem söylersek yakın zamanda arkadaşın bir kutlamasını X kişiyle paylaştı. Sen onu o kişiden duydun ama kendisinden duymadın.
Aynen böyle. Gözlem bu.
Şimdi bütün bu çalışmayı yaptıktan sonra bu gözlemi hatırladığında şu an ne hissediyorsun?
Şu anda bütün bu çalışmanın ardından çok rahatlamış hissediyorum. Yani rahatlamış, keyifli hissediyorum. Şeyi buldum, anahtarı buldum. Yani bir anahtar.
Tetiğin ucunu buldun.
Evet, onu buldum. Ben oradan şimdi yürürüm gibi bir yerdeyim <laughs> yani. Ve burada şimdi arkadaşımla konuşurken de çok daha rahat olacağımı fark ediyorum. Yani çok daha merkezimdeyim. Onu da gayet rahat bir şekilde tutabileceğim. Yani buradan çekiniyordum çünkü ben tutamayacağım diye, tekrar bir şey tetiklenirim diye, ama şu anda daha kendi iç kaynaklarıma daha çok güveniyorum. Ve o ucu bulduğum için oradan böyle tıkır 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 gidebileceğim bir yerdeyim. Bu çalışmaya çok şükranım var. Çok sevdiğim bir çalışma. Robert Gonzalez'e şükranım var. Sana şükranım var. Bu hemen bunu akıl edip bunu paylaşmana, yaratıcılığına şükranım var. İyi ki varsın.
Ay, teşekkür ederim. Ne diyeceğimi bilemedim. Hakikaten bütün Şiddetsiz İletişim topluluğuna ve Marshall'a ve kendi kalplerimize teşekkür edelim. Ben de çok şükran doluyum çünkü çok benim gerçekten özen, şeffaf, açıklık, yakınlık, samimiyet filan ihtiyaçlarım çok karşılanıyor. Aynı zamanda ilham da alıyorum ve cesaret. Yani kendime diyorum ki Canan çok cesur bir kadın. Şu an bu kayıtta bunu açtığın için ve kendini de açtığın için tekrar teşekkür ederim. Bugünlük burada kapatacağız. Aynı zamanda duygularına sahip çıkmayı konuşurken konuştuk bunu. Duygusal deneyimlerin ihtiyaçların durumundan ve düşüncelerin niteliğinden doğduğu anlayışıyla yaşamak ben de istiyorum. Düşüncelerin niteliği de bazen tetiklerle çok değişebiliyor. Aynı zamanda bütün bunları ağırlayıp kendini anladıkça, kendi halini, ihtiyaçlarını kabul ettikçe bambaşka şeyler oluyor hayatta. Diyerek böyle şairane bir kapanış yapalım dedik.
Evet, umarım bir ilham olmuştur. Gerçek hikayelerden bir şeyler anlatınca daha anlamlı gibi geliyor bana. Yeterince tetik olması güzel. Bak bize de malzeme çıkıyor o yüzden. <laughs> Tetikleyen arkadaşıma da şükran <laughs> gönderiyorum.
<laughs> Tetik için teşekkürler.
<laughs> Evet.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.